Bu ses ne ya? Ha, perdeymiş. Herkese yeni bir günden merhaba. Bugün cuma akşamı ve normalde bugün video çekmeyecektim. Ama şu anda akşamüstü ve o kadar güzel bir güneş var ki evin içerisinde. Pırıl pırıl odam ve bütün ev. Öyle olunca da bayağı bir modum yerine geldi ve bugünden itibaren vloguma başlayayım dedim. Hazır böyle güzel bir enerjim varken. Aslında evi toparlamam gerekiyor. Normalde yarın yapacaktım ama hazır hava böyle aydınlıkken odamdan başlayayım ve yatak çarşaflarımı değiştireyim. Evet, toplamadım çünkü <laughs> çarşafları şimdi değiştireceğim için. Ondan sonra evi falan toparlayacağım ama onu bugüne sıkıştırabilir miyim bilmiyorum. Zaten çok da pis değil ev. Yani sürekli temizlendiği için. Öyle kabaca bir temizlik yapayım dedim. Solaryuma başladım. Çünkü tatile gideceğim ve tatile gitmeden önce biraz da olsun kararmak istedim. Çünkü çok beyazım. Ağustos'tayız ama güneş yok doğru düzgün. O yüzden yanamadım bu sene. Bembeyaz da gitmek istemiyorum açıkçası tatile. İkinci seansıma gittim. Yarın da üçüncü seansım olacak. Yani 12 dakika yatacağım bu sefer. Olabildiğince çekeceğim sizin için. Tabii kabaca çekeceğim. Öyle her şeyi çekemem. Sonra öğlen spora gideceğim. İlk defa başka yere gideceğim. Çünkü ClassPass kullandığım için istediğim her spor salonuna gidebilirim sıkıldıkça. Yarın da yüzme dersine gideceğim ve çok değişik olacak. Bilmiyorum çekebilir miyim? Ama olabildiğince hani çekme şansım olursa size de göstermek istiyorum bu deneyimimi. Ama şimdi insanlar belki istemeyebilir böyle mayosuyla falan, hani rahatsız olabilirler. O yüzden dikkat edeceğim çekim yaparken. Herkes sonuçta benim gibi rahat değil. Yani kameraya çıkmak istemeyebilir doğal olarak. Arkadaşlarımla belki buluşabilirim ama henüz netleşmedi o. Pazar günü de başka bir arkadaşımla buluşacağım. Merkeze gideceğiz, Covent Garden'ın o taraflara. Öyle. Bu hafta sonunda böyle geçecek. Bunları da çekmek istedim sizler için. Bıdı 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 çok konuşmadan başlayayım videoma. Bu arada haftaya çarşamba günü saçımı boyamaya gideceğim. Ama bu sefer çekmeyeceğim. Çünkü kadın bence geriliyor ben çekim yaparken. O yüzden onu çekmeyeceğim. Ama böyle giderken falan çıkarken onları eklerim bu videoya büyük ihtimalle. Saçımın haline de bu arada hiç bakmayın. Bugün çok ilgilenmedim kendimle ve saçımı şöyle bir topladım. Çünkü çok da temiz değil, yıkanmam gerekiyor. Şu çarşafları değiştireceğim şimdi. Ne yapıyorsun teyze? Bambi teyze. Sen Bambi teyze misin?
Evet, bu güneş çok fazla dayanmayacak. O yüzden olabildiğince hızlı çekeceğim. Yani hızlı sereceğim daha doğrusu. <laughs> Temizlik vloglarını falan böyle sessiz yapıyorum ama bu böyle temizlik slash vlog gibi olacağı için hem konuşmalı da yapayım dedim. Böyle tercih ediyorsanız böyle de çekebilirim ama iyi geliyor temizlik yaparken konuşmamayı. Çünkü kafamı böyle dinliyorum, rahatlıyorum yani temizlik yaparken. O yüzden bazen öyle videolar gelebilir tabii. Moduma göre. <laughs> Ay. Evet, yatağı hallettim. Gerçekten çok komik görünüyor <laughs> saçım. Ama düzeltmek istemiyorum şu anda. Yemek yapacağım. Bu potato gnocchi mıydı? Gnocchi. Gnocchi mi ne deniyor? Patatesle yapılmış bir makarna türü gibi. Bunu yapacağım ve üzerine bu sostan koyacağım. Sonra yanına da birazcık salata yaparım. Dengeli olsun diye. Hepsini bilmiyorum ama kale. Bir de kale chips yapacaktım. Bu dolapta bayağıdır oturuyor. Aslında tarihi de geçmiş diyor ama bazen sebzelerde bir sıkıntı olmuyor öyle. Bakacağım. Eğer taze ise, bir sorun yoksa kale chips yapacağım. Çok güzel oluyor. Ben bunun hepsini pişirmeyeceğim. Sadece yarısını pişireceğim. Yarısını da işte yarın veya öbür gün yaparım. Şunu sıcak su koyayım. Evet. Bunları yıkayacağım şimdi. Birazcık zeytinyağı koyacağım. Birazcık deniz tuzu.
Ay, karnıma geldi. Evet, böyle şu ortasını çıkartacağım içinden. Çünkü bu bayağı sert bir şey. Sadece şu dış yapraklarını bırakacağım. Bir suyunu süzeyim. Gerisine şu sosumdan birazcık ısıtacağım. Gerisini patateslerime ekliyorum. Şöyle yeşillik ekliyorum. Yıkadım şimdi bunları. Biraz limon. Şu zeytinyağımı şöyle pıs pıs şişeye koydum. Ondan birazcık şöyle. Sonra birazcık nar ekşisi, sarımsak ve biber, kurutulmuş biber mi deniyor, ne deniyor buna bilmiyorum. Daha sonra pişirdiğim bu gnocchi mi deniyor bunlardan. Sonra da üzerine birazcık parmesan. Şöyle. Hazır. Ben bunu yiyip geliyorum. Sonra kale'larımı hazırlayacağız beraber. Gerçekten muhteşem. Bayıldım. Ben uzun zamandır böyle paketli sosu bu kadar beğenmemiştim. 2,5 pound gibi bir şeydi. Denersiniz de aşağıya yorumlara yazın. Ve bunun ortasını şimdi böyle çıkartacağım buradan. Böyle bu şekilde. Kabaca şu hale getireceğim. Tepsiye koyacağım ve sonra birazcık yağlayacağım. Önce buna tuz koyuyordum ama bu sefer koymayacağım. Piştikten sonra koyacağım tuzunu. Böyle yağı serpiştiriyorum hepsine. Ama bunlar pişti gibi duruyor. Bakacağım şimdi. Evet. Biraz bazıları yumuşak gibi hala ama sertleşir diye umuyorum soğuduktan sonra. Sonra üzerine şöyle biraz tuz serpiştiriyorum. Işık bayağı kötü burada ama deneyeceğim.
Çok güzel. Bayılıyorum buna. Hem çok sağlıklı, bayağı besleyici hem de güzel bir atıştırmalık. Artık yavaş yavaş pijamalarımı giyip yatacağım. Yarın görüşürüz. Herkese günaydın. Birazcık geç kalktım bugün. Saat 9'u 40 geçiyordu galiba hatırladığım <laughs> kadarıyla. Normalde 7.30'da falan uyanıyorum ben. Ama dün akşam birazcık geç uyuduğum için bugün de birazcık geç uyandım. Zar zor uyandım. 8.30 gibi kalktım yani. Hazırlandım. Hızlıca Bambi'yi gezdirdim. Bambi'nin yemeğini verdim ve şimdi çıkmam gerekiyor. Çünkü solaryuma gideceğim. Öyle. Giderken de yolda her şeyi gösteririm. Olabildiğince. Evet, çok oyalanmadan, çok konuşmadan da hemen gidelim. Neredeyse 3 durak öncesinden indim yanlışlıkla. Zaten birazcık erken geldiğim için çok sıkıntı değil. O yüzden sabah yürüyüşümü de böylece yapmış oldum. Öyle çok az kaldı. Yanmaya gidiyorum. <laughs> Evet, geldiğim yer burası. Hello. Free. Buna daha önce girmemiştim. Birazcık korkunç görünüyor, ne yalan söyleyeyim. Bu kapalı ama açık mı anlamadım. Işığı bile yanmıyor. Şimdi şey aldım kendime bu sefer. Böyle krem aldım. Vücuduma süreceğim ve yüzüme süreceğim. Daha da hızlandırıyormuş çünkü bu bronzlaşmayı. Evet, bunu halledip geliyorum ama bu süreci göstermeyeceğim tabii size. Ben çıktım, eve geldim ama şu halime bakar mısınız? O verdiği yağ o kadar çok yaktı ki beni. Özellikle şuramı, göğüs kısmımı çok yaktı. Diğer taraflarım gayet normal. Hiçbir sıkıntı yok. Yanaklarım yandı ve çok kötü burası yandı işte böyle. <clears throat> Yani hassas bir tenim olduğunu söylemiştim. Hassas kremi kullandım zaten. Ona rağmen böyle oldum. Büyük ihtimalle bir dahakine kullanmam. Çünkü çok ihtiyacım yok zaten. Yani girdiğimde de zaten bu şekilde yanıyordum. Bu arada kadın dedi ki normalde ilk başladığında arka arkaya 3 kere gelirsen dedi daha iyi olur. 8 dakika, 10 dakika, 12 dakika diye bir hafta içerisinde. Ben öyle yapmadım. Haftada bir kez gittim. Şu an 3. seansımdayım. Ama büyük ihtimalle haftaya 2 kez gideceğim.
Sonra bir sonraki haftada olabildiğince hani daha sık gitmeye çalışacağım ki tatile gitmeden dediğim gibi en azından bir doğru düzgün bronz olayım. Yine eskiye göre çok daha bronzum. Siz tabii görmüyorsunuz ama ben görebiliyorum izlerden dolayı. Bu arada eve geldim. Bikini diyorum. Eve geldim. Mayomu giydim. Şimdi yüzme dersine gitmem gerekiyor ama birazcık uzak. Yetişir miyim emin değilim. Yani şu an çıkmam gerekiyor normalde ama çok acıktım. Hiçbir şey yemedim daha. Sadece bir kahve içtim ve su bile doğru düzgün içmedim. Hatta şu an aklıma gelmişken su şişemi doldurayım. Çünkü ihtiyacım olacak. Öyle bilmiyorum, gidesim de yok biliyor musunuz? Spora gidesim var ama <laughs> yüzmek istemiyorum şu anda. Islanmak istemiyorum. Daha önce de gitmedim buraya. Ama bir yandan da denemek de istiyorum. Çünkü değişik bir tecrübe. Şu an bu su sesinden şey yapmayayım bir saniye. Evet, biraz su içtim. Öyle. O yüzden kendimi şu anda zor bela itiyorum gitmek için. Hava da çok sıcak oldu bugün. Yani sabah uyandığımda Bambi'yi gezdirdiğimde ve solaryuma gittiğimde bu kadar sıcak değildi. Serindi, hatta kazağımı giyiyordum. Şu an yanıyor ortalık. Ay şu an böyle şey oldum. Ha, görüyorum tenimin rengini. Bronzlaşıyorum, bronzlaşıyorum, bronzlaşıyorum. Evet, bugün bayağı bir aktif bir gün geçiriyorum. Kendimi ittim ve şu anda yüzmeye gidiyorum. Bana şans dileyin. İlk dersim olacak. Uzun zamandır böyle bir şey yapmıyorum. <laughs> Annem beni küçükken hep gönderirdi yüzme derslerine. O zamandan beri böyle ders yapmadım. O yüzden çok komik olacak. <laughs> Eğlenceli olacak bence. Bakalım, beğenirsem zaten sürekli gelirim buna da. Biliyorsunuz reformer derslerini de çok seviyorum. Neredeyse bir, bir buçuk aydır düzenli sporumu yapıyorum ve düzenli besleniyorum. Tabii ara ara diyetimi bozuyorum ama neyse, orada görüşürüz. Hi.
Hi, how are you?
I'm good, thank you. I had a class pass for aqua.
You need towel?
I do have one. Yeah.
You know where to go, eh?
No.
Okay. So.
<laughs> Thank you. Yüzme dersim bitti. O kadar üzgünüm ki çekemediğim için. İzin aldım. Dedim ki hani YouTube kanalım için çekim yapmak istiyorum. İzin veriyor musunuz dedim ama tahmin etmiştim zaten. Sonuçta herkes mayo giyiyor. Yani çıkmak istemeyebilir haklı olarak.
Ama ilk girdiğimde böyle bir boşken hazır bir çekeyim dedim. Ben uzun zamandır <laughs> spor yaparken bu kadar eğlenmemiştim. Çok eğlenceliydi. Sanki böyle çocukluğuma dönmüş gibi hissettim. Reformer dersinde de çok böyle iyi hissediyorum yaparken. Hiç sıkılmıyorum. Hani zoraki yapmıyorum. Bunda da öyle hissettim. Bu ClassPass gerçekten bir sürü farklı spor dallarını keşfetmeme yardımcı oluyor. Tabii başta böyle gitmek istememiştim. Çünkü hani comfort zone'undan çıkmak istemiyor insan. Garip geliyor ama tabii o comfort zone'undan çıkınca, farklı bir şey yapınca ve onun üstüne bir de çok beğenince ha diyorsun ya ben hani böyle rahatlığımın dışına çıkmam gerekiyormuş demek ki. Ve gerçekten öyle oldu. Çok eğlendim. Kesinlikle bir daha gideceğim. Yanlış değilsem 69 pound veriyorum ben ona. 52 kredi veriyor pardon. 52 krediyle de haftada bir gün falan ClassPass'ı kullanabiliyorum. Bazen indirimler oluyor. Yarı fiyatında olabiliyor. Bitmesine daha 2 hafta var. Haftaya da book yaptım aslında. Yani son bir hafta kala gidemiyorum ve haftada bir gidebiliyorum sadece. O yüzden daha fazla kredi almam gerekiyor. Hani daha fazla gitmek istersem eğer. En düşüğüyle başladım. Baktım ki hoşuma gidiyor, gidiyorum. Şimdi daha da çok gitmeye başladım. Şimdi tatile gideceğim. Tatilden sonra döndüğümde daha fazla alacağım. Çünkü çok eğleniyorum. Farklı farklı şeyler yapmak hoşuma gidiyor. Hani bir yerde kısıtlı kalmıyorum. Hani tek bir salonda gitmem gerekiyor. Mesela Gym Box vardı. Böyle dersler var. Ondan sonra ben zaten gym'in içine de çok girmeyi sevmiyorum. Herkes birbirine bakıyor. Böyle hani eğlenceli olmuyor benim için. Öyle. Ben sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Çok açım. Doğru düzgün su bile içmedim. Hava çok güzeldi, sıcaktı.
Abi sıcaktır, geldim buraya. Abi ne yapak, sıcaktır.
Yine soğudu. O yüzden kazağımı giydim. Allah'tan yanıma almışım. Evet, kendime bir kahvaltı hazırlayayım.
Evet, kahvaltım hazır. Ya, hep benim yemeklerimi istiyorsun. Günaydın, günaydın, günaydın. Dün fazla çok çekemedim. Çünkü o kadar yorgundum ki koltukta uyuyakalmışım yemek yedikten sonra. Ve saçım da ıslaktı havuzdan dolayı. Öyle uyuyakalmışım. Böyle bir saat falan uyudum. Ondan sonra kalktım, duş aldım. Tırnaklarımı falan yaptım. Akşam yemeği yapıp yattım. Çünkü çok yorgundum gerçekten. Temizlik falan bile yapamadım o yüzden. Bugün yapacağım şeyleri dün akşam yaptım. İşte duştu falan filan. Bugün de temizlik yapacağım. Bambi'yi falan çıkarttım. Kahvemi içtim. Birazcık kendime gelmeye çalışıyorum. Ondan sonra kalkıp temizlik yapacağım. Ondan sonra hazırlanıp arkadaşımla buluşmaya gideceğim. Covent Garden'a gideceğiz bugün. Şimdilik bu kadar. Umuyorum ki hemen <laughs> kalkarım. Çünkü hala çok yorgunum. Banyo, tuvalet pişmek için ilaçlandı. O yüzden bir dakikayla yarım saat arası bekletiyorum. O da keyfime bağlı. <laughs> Aslında hiç durmamam gerekiyor. O yüzden ben toz alacağım.
Toz aldıktan sonra yerleri süpüreceğim. Halıları süpüreceğim yani. Daha sonra da tekrar tuvalet banyoya geçerim. Mutfağı da en son. Şu anda hiç onunla ilgilenemem. <laughs> Evet, sirkeli su yaptım ve toz bezimle şimdi bütün evi sileceğim. Çekiyor musun? Çekiyormuş. Aa, bozuldu mu? Ne oldu? Bakın nasıl çıkıyor içindeki pislikler. Ki temizlememe rağmen düşünün. Evet, süpürüp sildim. Kurumasını bekleyeceğim. Sonra yeni paspaslar serilecek, yerleştirilecek, çöptü falan. Sonra tamamız.
Selam herkese. Size çok garip bir hikaye anlatacağım. Covent Garden'a gideli 3 gün oldu bile. Müzik yaptıktan sonra hazırlanıp oraya gitmem bayağı böyle bir telaşlıydı. Ben çok fazla çekemedim. Ondan sonra Covent Garden'a gittikten sonra zaten o kadar çok muhabbet, sohbet ve yürüyüş falan yapıldı ki çekemedim. Sadece bir tane restorana gitmiştik. Ondan sonra orada böyle bir şey çekmiştim. Onu da kısaca eklerim buraya çünkü çok kısa. Sonra bugün de <laughs> iş yerinden izin almıştım ve saçlarımı boyatacaktım. Ama kadının adresi internette yanlış. Yani aslında doğru ama ismi, adresi yanlış gösteriyor ismi eklendiğinde. Ben sabahın 7'sinde kalktım. 1,5 saat neredeyse o adrese gittim. Bu kadar uzak değildi. Nasıl bu kadar uzak oldu falan. Kafam karıştı. Sabah bir de sabahın 7'sinde bir de kalkmışım. O an düşünemedim yani. Ben gittim oraya. Ondan sonra kadına diyorum ki ben dışarıdayım ama burası emin değilim dedim. Yani kafam karıştı dedim. Sorun değil ya, hani çok dert etmiyorum şu anda. Asıl şeyim tekrar solaryuma gideceğim. Bugün çok çekememişim zaten, şeylerden baktım. Gittiğimde birazcık daha detaylı çekmeye çalışacağım. Çok açım. Hiçbir şey yemedim. Açlığımı birazcık daha sürdürmek istiyorum. Çünkü dün bir şey yedim. Ne yedim hatırlamıyorum da midemi ağrıttı. O yüzden detoks gibi bir şey yapmak istiyorum. Tekrar solaryuma gidip ondan sonra artık videoyu kapatırım. Çünkü dediğim gibi çok uzun oldu ve sıkılmanızı istemiyorum. Geçen doğru düzgün çekememiştim. Şu an ışıklar falan da açık. İçerisi böyle. Şu an 3 dakikam var. Hazırlanmam gerekiyor. Ama üzerime falan çıkartacağım için onu gösteremeyeceğim size ama çıkınca gösteririm. Solaryumdan çıktım. Çok açtım. O yüzden yedikten sonra aklıma geldi çekmem <laughs> gerektiğini. O yüzden boş tabağımı gösterdim ama egg benedict yedim ve altında ıspanak vardı. Yanına da domates ve salatalık aldım ve portakal suyu. Solaryumun yanında bir kafe var. Sürekli orayı görüyordum. Çok tatlı görünüyor. O yüzden ona gideyim dedim. Gayet güzeldi. Bu videoyu da bence burada kapatayım çünkü Gerçekten çok fazla şey yaptım ve videonun daha fazla uzun olmasını istemiyorum. <laughs> Çünkü dediğim gibi sıkılmanızı istemiyorum. Ama böyle uzun videoları da seviyorsanız lütfen aşağıya yorumlara yazın. Böyle devam edebilirim yani uzun uzun tutmaya. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve aşağıya yorum yapmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Sizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.